Şunu tam anlamadım. Bir dakika abi, şunu tam yolsuzluk operasyonu tutmadı, beceremediler. Ellerini ayaklarına bulaştırdılar. AK Partililer, hükümet. Ama CHP'yi bölme konusunda iyi gidiyorlar mı diyorsun? Onu anlamadım. Orada bir Aa, aa.
Evet, çok iyi, çok iyi gidiyor. Çok iyi gidiyorlar. Niye? Çünkü ya şimdi ben bu Kılıçdaroğlu taraftarlarıyla herhangi bir şey paylaştığımda bana yazıyorlar. Küfür edenler tut bilmem neyine kadar. Ama şu, çünkü Kılıçdaroğlu taraftarları birilerine düşman. Kim bu? En çok Ekrem İmamoğlu'na düşmanlar. Çünkü Ekrem İmamoğlu 29 Mayıs sabahı çıkıp değişim demeseydi bugün Kemal Kılıçdaroğlu CHP Genel Başkanıydı. Ve doğal olarak belediye başkanı adayı olamayan, milletvekili adayı olamayan, meclis üyesi adayı olamayan, ilçe başkanı olamayan, il başkanı olamayan, belde başkanı olamayan isimler görevlerine devam ediyor olacaklar. O yüzden Ekrem İmamoğlu'ndan AK Partililerden daha çok nefret ediyorlar. Bu bir. Ve diyorlar ki Kılıçdaroğlu'nun kaybettiği, 3 kere kaybettiği, bak 3 kere, 13 kere değil, <laughs> 3 kere kaybettiği o kongrede aslında Ekrem İmamoğlu ve Özgür Özel delegeleri satın aldılar. Para dağıttılar. Telefon hediye ettiler. İşte daire verdiler. Çocuklarını işe aldılar. Ondan dolayı da insanlar oylarını değiştirdiler. Yoksa Kemal Kılıçdaroğlu kazanacak.
Orada da Şükran Kütükçü diye bir hanımefendiden bahsediyorlar ama neyse şimdi onu ayrı gireriz istiyorsan.
Hatırlasana Barış
Ya o para da
şey diyor ki mesela Barış arkadaş ne diyordu? Şu kadar oyla Kılıçdaroğlu mutlak kazanacak, kazanamazsa gazeteciliği bırakacağım diyordu, hatırlayın.
dedi, evet.
Ama ilk birinci turda 18 oyla, ikinci turda da çok büyük bir farkla kaybetti. Hatırlayın, Kılıçdaroğlu ikinci turda aday olmayacağını İmam Bakır, Üküş Bakır ya da İmam Bakır Üküş mü ne, tam imamın soyadını bazen söylemekte zorlanıyorum.
Evet.
İmam ne diyordu? Çekilemezsin. Yani CHP delegesi değil, parti yöneticisi değil, partinin güç dengesi içerisinde yok ama Kılıçdaroğlu imamın çekilemezsin bağırması karşısında çekinerek çekilmedi. Ve aday oldu ve kaybetti. Sonra ertesi gün pazar günü yapılan kongrede de parti meclisini de kaybetti. Yani düşün, Kılıçdaroğlu 13 tane seçim kaybetmiş. Bir de partide 2 gün içerisinde 3 tane seçimi kaybetmiş. Şimdi bu Kılıçdaroğlu bir mahkeme kararıyla genel başkanlığı bekliyor. Şimdi insanlar diyorlar ki kardeşim bunu Erdoğan açmadı ki bu davayı. Cumhuriyet Halk Partiler ihbarda bulundular. Bağımsız mahkemelerde bu ihbarları değerlendirdi ve Kongrenin kurultayın iptaliyle ilgili dava açıldı. Bunun sorumlusu Erdoğan değil ki. Ya bunu anlattığın anda Türkiye'deki hukuk sistemini tanımıyorsun demektir.
Evet, evet.
Türkiye'deki adalet sisteminden bir habersin demek.
Bilmiyorlar gerçekten. Evet.
MHP'de Meral Akşener'in genel başkanlığı nasıl engellenmiş, kazanacağı kongre nasıl iptal edilmiş ve Devlet Bahçeli genel başkan olmuşsa ve Devlet Bahçeli o kongreden dolayı hala Erdoğan'a şükran borcu varsa, şimdi aynı şeyin yapılmamış olduğunu düşünenlerin aklını karıştırırım ya da benim aklımla alay ettiklerini düşünürüm. Burada başka bir olay var. Bak, ben Türkiye'de siyaseti mezhebiyle, memleketiyle, inancıyla yapanları tuhaf bulanlardan değilim. Sosyolojik bir gerçeğimiz. Çünkü memleketiniz, etnik kimliğiniz, inanç kimliğiniz, mezhebiniz sizi seçimlerde ya bir artı öne çıkartıyor ya bir artı geri bırakıyor. Mesela hiç unutmam 2007 yılında, pardon 1997 yılında ya da 96, yanlış hatırlıyor olabilirim tarihi. İstanbul'da bir sendikanın başkan adayıyım. Genel başkan beni çağırdı. Dedi ki bu sendikada Ali Tarakcı, aynen cümleyi söylüyor. Sittin sene başkan olamayacaksın. Genel başkan da olamayacaksın. Dedim ki neden? Dedi ki bir, Alevi değilsin, iki Kürt değilsin kardeşim. Olamazsın burada.
A!
Ve Ferit, ben delegelerin 160 delegemiz vardı. 10 tanesi doğal delege, 150 tane delege. Doğal delegelerin dışındaki 150 delegelerin 86 tanesinin İstanbul'da yaptığım bir toplantıda imzasını aldım. 2 gün sonraki kongrede ben 16 oyla kongreyi kaybettim. Kardeşim insanlar inanç kimliklerini, mezhep kimliklerini, etnik kimliklerini öyle bir kullandılar ki ben ben faşist oldum, düşkün ilan edildim, Alevi düşmanı ilan edildim. Aklım durur. Türkiye'nin dört bir yanından dedeler getirildi o kongre için. Neyse, şunu anlatmaya çalışıyorum. Bunlar Türkiye'nin sosyolojik gerçeği. Evet, bunlar oluyor. Ama şimdi siyasi etik açısından, ahlaki açıdan kendine sosyalist, devrimci, sosyal demokrat diyen insanların mezhep ve inançsal kimlikler üzerinden siyaset yapmalarını da eleştiririm ama. Neden? Kardeşim sen Türkiye'de cemaatlere karşısın. Cemaatlerin siyasete müdahale olmasına karşısın. Sen cemaatlerin devlete sızmasından ve devleti yönetmesinden rahatsızsın. Ama kendi mezhebinle ilgili olarak alabildiğine demokratlıkla başka bir şey yapıyorsun.
Ve Kemal Kılıçdaroğlu'nu Alevi ve dede kimliğinden kaynaklı olarak dokunulmaz kılıyorsun. Kemal Kılıçdaroğlu bir siyasetçi. Ben Kemal Kılıçdaroğlu'na bakarken bir Alevi diye görmüyorum Ferit. Ben Kemal Kılıçdaroğlu'na bakarken bir dede falan görmüyorum. Ben siyasetçi olarak
Ali abi şimdi sen bu örneği, sen bu hayatın, kendi hayatında verdiğin örneği hani niye veriyorsun? Ya şu an Cumhuriyet Halk Partisi içerisinde bir Alevi, mezhepsel bir çekişme, bir çatışma mı var yani? Yani onu mu anlıyorum ben?
kesinlikle Ferit. Hiç tartışma. Kimse hikaye anlatmaz.
Aa, İmamoğlu'ndan sonra.
Tartışmasız. Kim neyi söylerse söylesin bana. Ve bununla ilgili linç yemeye hazırım kardeşim. Hiç kimse şey yapmasın. Yani ben hiç kimsenin memleketinden kaynaklı olarak atıyorum Tuncelili diye, atıyorum Alevi diye siyasette üstünlüğü falan olamaz. Ben onun siyasetteki duruşuna, başarısına bakarım. Dünyanın hiçbir yerinde bir solcunun, bir sosyalistin ve bir sosyal demokratın, siyasetçinin 3 kere seçim ne 3 kere, bir kere kaybedince gidiyorlar. Hadi bizim ülkemiz diyelim Orta Doğu ve Asya. 3 kere vereyim. Ulan 13 kere de kaybettin yani 2010'dan 2023'e kadar. 2023'te de 3 kere kaybetmiş. Pardon 2 kere kaybetmiş. Hem 14 Mayıs hem 28 Mayıs değil mi? Yanlış. Tabii. Kaybetmişsin kardeşim. Ya çek git ya. Çek git. Yani hatırlarsın seninle başka insanlarla program yaptım. Tek başıma programlar yaptım. Ben Kemal Kılıçdaroğlu'nun 2022 Aralık ayında yapmış olduğum bir programda aday olacağını, hiç tartışmasız ne Ekrem İmamoğlu'nun ne Mansur Yavaş'ın aday olamayacağını, Kemal Kılıçdaroğlu'nun aday olacağını ve ben bir muhalif olarak da kim aday olursa olursun muhalefetin destekleyeceğimi ama Kemal Kılıçdaroğlu'nun da seçilemeyeceğini söylemiştim. O videomda duruyor. Yani bizim Ali Tarakcı YouTube kanalında. Şimdi buradan yola çıkıyorum. Ben Kemal Kılıçdaroğlu'nun kaybedeceğini bile bile bir gazeteci olarak, Türkiye Cumhuriyeti'nin bir vatandaşı olarak oy verdim kardeşim. Çevremde insanlara oy vermesi için ikna ettim. Bu ekranlarda Kemal Kılıçdaroğlu'na oy verin, bu dönemi kapatalım ve değiştirelim diye. Ve ben şimdi görüyorum ki gözü hırsa büyümüş, koltuk hırsıyla büyümüş bir siyasetçinin kendi mezhepsel kimliğini ve etnik kimliğini kullanarak, tamam mı? Memleket kimliğini kullanarak üstünlük tasladığını ve bunun üzerinden kendisini eleştirenlerini gömdüğünü, trollerinin açık görünen hesaplarını da küfür ve hakaretler ettiklerini görüyorum. Ve Erdoğan hukukundan, yani bugünkü Türkiye'deki hukuk sisteminden, adalet sisteminden medet umduklarını görüyorum. Erdoğan'ın istediği zaten CHP'yi bölmek kardeş. CHP'yi birbiriyle etmek.
Ya onun istediği oluyor. Evet. Onun istediği oluyor şu anda.
Şimdi Kılıçdaroğlu, biz hani böyle dedim gitsin söylesin mahkeme.
Evet.
Niye diyorsun ki kardeşim yolsuzluk ve rüşvet diyenlere soruyorum.
Bugün Kemal Kılıçdaroğlu'nun etrafındaki isimler Ekrem İmamoğlu ve belediye başkanları ile ilgili AK Partililerden daha ağır eleştiriler yapıyorlar, biliyor musun? Ben şunu söyleyeceğim. Kemal Kılıçdaroğlu'nun iktidarı döneminde 13 yıllık genel başkanlığı döneminde CHP'li belediyelerde sanki yolsuzluk ve rüşvet yokmuş gibi. Bak açık bir şey söylüyorum. Kemal Kılıçdaroğlu'nun genel başkan olduğu dönemde sanki milletvekilleri, belediye başkanlıkları, meclis üyelikleri satılmamış gibi konuşanlara da sadece şaşıyorum. Ayıptır, ayıp. Kardeşim kaybettiniz. Bu toplumun %48 desteğini aldın. Seccadeye bilerek bastın. Bak tekrar söylüyorum. Bilerek bastın. Ve bu toplum sana oy verdi. Ayrımsız. Sadece Erdoğan gitsin ve bu rejim bitsin diye. Ve sen o %48'lik oyu
Ne diyorsun ya? Göz göre göre bilerek mi bastı abi oraya ya? Göz göre göre bilerek.
bilerek bastı kardeşim. Bilerek bastı. O fotoğrafta bilerek servis edildi. Sana bir şey söyleyeyim. Erdoğan'ın önündeki anket, iki anketten söz edeceğim ve Kemal Kılıçdaroğlu'nun önündeki iki anket. İki ankette de bak hem Kemal Kılıçdaroğlu'nun hem Erdoğan'ın önündeki iki ankette Mansur Yavaş seçimleri %61 ile Ekrem İmamoğlu %54 ile kazanıyordu.
Doğrudur.
Bugün Kılıçdaroğlu'nun etrafında olan anketçiler, hatta iktidarın anketçileri de dahil, ben isimleri söylemek istemiyorum, izleyicilerimiz mutlaka bilecekler. O isimler Kemal Kılıçdaroğlu'nun önüne sen olursan o tartışmasız seçiliyorsun. Eren Erdem Genel Başkan kutu kola koysak seçiliyor demedi mi kardeşim? Yani Kemal Kılıçdaroğlu'nu kola kutusu yaptı.
Dedi.
Kola kutusu seçiliyordu ama Kemal Kılıçdaroğlu seçilemedi. Hakaret ettiğinin farkında bile değil hala. Yani kola kutusunun seçildiği bir ülkede Kemal Bey seçilemedi kardeşim. Çünkü muhalefet, bak muhalefet Türkiye tarihinde ilk defa büyük, ezici bir farkla kazanacağı seçimleri Kemal Kılıçdaroğlu ile hediye etti. Bizim gibi insanlar da Kemal Kılıçdaroğlu seçilemeyeceği halde ulan seçilebilir, belki bir şey olur, belki sandıklar korunur diyerek, tamam mı? Belki ulan bir değişiklik olur diyerek destek verdik. Ya birinci turda 50 bin sandıkta müşahit yoktu ya.
Hiçbir genel başkan dönüp Ali'den dolayı oldu, Ferit'ten dolayı oldu diyemez. Sorumluluk ona aittir çünkü. Kazandığı zaman o kazanacak, kaybettiği zaman sorumlu TRT ve köylerindeki emekliler, 500 lira alan emekliler olacak. Yok böyle bir dünya. Kaybedendir. Yani kazandığında kahramansan, kaybettiğinde de o mağlubiyetin sorumlusundur. Yani kısacası şimdi asıl kulis bilgilerine geleceğim Ferit. Kemal Kılıçdaroğlu 30 Haziran'da mahkeme Kemal Kılıçdaroğlu lehine karar verecek kardeşim. Yani sadece kararın şu olup olmayacağını bilmiyoruz. Mutlak mutlak butlan mı ilan edecekler? Yani o güne kadar olmuş tüm kararların geçersiz olması. Bu ne demek, önce onu söyleyeyim Ferit. Bir, eğer mutlak butlan ilan edilirse Özgür Özel'in aldığı tüm kararlar iptal olacağı için belediye başkan adaylıklarının hepsi düşer. Milletvekillikleri hepsi düşer. Tekrar söylüyorum. Tüm kararlar iptal olacağı için. Kemal Kılıçdaroğlu genel başkan olur ama Türkiye'de ne belediye başkanları parlamentoda, ne milletvekilleri, ne belediye meclis üyeleri kalır. İkincisini söyleyeyim. Eğer iptal ederlerse mahkeme, yani iptal kararı verirse de o da kesinleştiği tarihten itibaren iptal olur. Şimdi bomba kulisi söyleyeyim. Bu mahkeme kararına rağmen Kemal Kılıçdaroğlu CHP Genel Başkanı olamayacaktır.
Kendi mi istemeyecek yoksa niye olamayacak?
Hayır. Şuradan dolayı. Türkiye hala bir muz cumhuriyeti değil. Hala bir Patagonya değil. Nedeni söyleyeyim. Çünkü mahkeme karar verdiğinde istinaf mahkemesine gidecek karar. İstinaf mahkemesi ne kadar sürer bilmiyorum. İstinaf mahkemesinden sonra Yargıtay'a gidecek. Bu sürecin Türkiye'deki yasal sürecini söylüyorum Ferit. 2 yıl en az. Kemal Kılıçdaroğlu ölür mü? Başkası ölür mü? Özgür Özel kalp mi krizi geçirir? Ama Kemal Kılıçdaroğlu ve taraftarlarına söyleyeyim.
Abi
O 30 Haziran'da mahkemenin verdiği kararla CHP yönetimini teslim alacağınızı düşünüyorsunuz ama teslim alamayacaksınız. Ama ne yazık ki
abi bir şey soracağım sana ben. Abi gerçekten düşünüyorlar mı? Gerçekten merak ediyorum ya.
ne?
Gerçekten, gerçekten, bu Erdoğan'ın da bir şekilde parmağı olduğu halde
Hayır canım, hukuk karar verecek diyorlar. Yolsuzluk teşbih edilmiş diyorlar. Rüşvet dağıtılmış diyorlar. Hiç mi takip etmiyorsunuz? Ya yurt dışından ve yurt içinden.
abi bunu kim yer ya? Böyle bir şey olabilir mi? Yani böyle bir kararla, böyle bir kayyum kararıyla biz yeniden CHP'nin başına geçeriz diye gerçekten düşünüyorlar mı ya?
Ya
Hani ben bunu hadi diyelim CHP'nin başına geçtin Ali abi. Diyelim geçtin.
Bu arada bu şekilde düşünen varsa izleyicilerimiz lütfen yazın. Yani Ali abi belki senin tanıdıkların vardır. Ben daha şu anda görüşmedim kimseyle ama gerçekten biz bir kayyumla CHP'ye geri geliriz ve böylece iktidar oluruz gibi bir mantıkları var mı Kemal Bey ve ekibinin? Bunu ben hani abi bu akıl mantıklı değil ya.
Var Ferit. Ferit, en basitini söyleyeyim sana.
Yani bu garip bir şey ya bu.
Kemal Kılıçdaroğlu ekibinden olan biriyle bir konuşmamı anlatayım sana. Dedim ki ya dedim Kemal Bey iktidar, yani CHP'nin genel başkanı olsaydı, yani 3-4 Kasım kongresini kaybetseydi yerel seçimler de dahil olmak üzere milletvekilliği seçimlerde bir hezimet olur. %10'dan fazla oy alamazdı. Yani seçmen oy vermezdi Kemal Bey'in genel başkan olduğu CHP. Aynen söylediği cümleyi söyledi. Ali %10 bize yeterli dedi. Sonuçta %10 da oyla olsa CHP bizim olurdu dedi. Bana ne dedi %11 oy almış, %30 beni ilgilendirmiyor ki dedi. Bak bunu söyleyen bir Kemal Kılıçdaroğlu taraftarı ve yetkili bir isim. Böyle bakıyorlar kardeşim. Ve ben sana bir şey söyleyeyim. Kemal Kılıçdaroğlu'nun ola ki CHP Genel Başkanı olsa bugün CHP'nin oyu %10'u bulmaz. Gireceği ilk seçimlerde de %5 oy almaz. CHP'nin geleceği geçmişteki Türkiye Büyük Millet Partisi, Mustafa Timisli'nin partisi olur. Bu ayrı bir konu. Ama
Ben